Arkadaşlar geldik en çok sorunun çıktığı bölümlerden bir tanesine. Burayı hassasiyetle, dikkatle dinleyin. 23 Nisan 1920'de açılan 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ilk açılış konuşmasını yapan milletvekili hangisidir? Bunu hemen hemen hepiniz biliyorsunuzdur. Arkadaşlar bunun cevabı Sinop Milletvekili Şerif Bey. İlk açılış konuşması Şerif Bey tarafından yapıldı. Sebebi Şerif Bey geleneğe göre meclisin en ihtiyar üyesi olduğu için konuşmayı en ihtiyar üyesi yapar. O yüzden Şerif Bey de konuşmayı yaptı. Fakat Şerif Bey meclis başkanı değil. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk meclis başkanı Mustafa Kemal'dir. İsmet İnönü Genelkurmay Başkanı'dır. Açılan 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan hükümette. Fevzi Çakmak Milli Savunma Bakanı'dır arkadaşlar. Celalettin Arif ise, hatırlayın bunu, Osmanlı Mebusan Meclisi kapatılınca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması gündeme geldi. Mustafa Kemal meclis kapandıktan, Mebusan Meclisi kapandıktan 3 gün sonra bir bildiri yayınlayarak meclis müessisanın açılması gerektiğini söyledi. Kurucu meclisin açılması gerektiğini söyledi. Ve Celalettin Arif de kapanan meclisin başkanıydı. Aslında son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin son başkanı Celalettin Arif oldu ve Celalettin Arif Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de milletvekili olarak katıldı. Kendisine de ikinci başkanlık görevi verildi. Asıl başkan Mustafa Kemal'dir. Tamam mı arkadaşlar? Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal tarafından 24 Nisan 1920'de 1. TBMM'ye sunulan önergenin maddelerinden biri değildir? Arkadaşlar meclis açıldı. Adı konulmamakla birlikte bir devlet resmen kurulmuş oldu. Fakat bu mecliste bir de hükümetin kurulması gerekiyor iş yapabilmesi için. Bu nedenle 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi bir nolu kararını aldı ve bunda neler söyledi? Hükümet kurmak zorunludur. Hükümet kurulmalı. Geçici kaydıyla bir hükümet başkanı tanımak veya padişah vekili atamak doğru değildir. Burada şunu söyledi. Yani hükümet başkanı geçici olmayacak. Burada sürekli olduğunu söyledi. Padişah vekili atamak doğru değil. O zaman meclisin başı ya da hükümetin başı padişah hesap vermeyecek. Yani bağımsız olacaktır dedi. Büyük Millet Meclisi yasama ve yürütme yetkisine sahiptir dedi ki arkadaşlar 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde güçler birliği ilkesi vardır ki bir nolu kararda 24 Nisan tarihli kararda yasama ve yürütme meclisi der. İleride yargıda meclisin eline geçecek. Nasıl? İstiklal Mahkemeleri üyelerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekillerinin seçilmesiyle böyle olacak. Meclis içinden seçilen bir heyet hükümet işlerine bakar. Meclis başkanı hükümetin de başkanıdır. Burada da şunu görüyoruz arkadaşlar. Bakanlar meclis tarafından seçildiği için meclis hükümeti sisteminin benimsendiğini görüyoruz. Türkiye'de Cumhuriyet'in ilanına kadar, meclisin açılmasından Cumhuriyet'in ilanına kadar geçen süreçte Meclis hükümet sistemi benimsenmiştir çünkü rejim yoktur, devlet başkanı yoktur. O zaman Türkiye'de Cumhuriyet'in ilanı ile meclis hükümeti sisteminden kabine sistemine geçilecektir. Ki 1921 Anayasası'ndaki en büyük değişiklik de böyle gerçekleşecektir. Unutmayın bunu. O zaman mantık nedir? Devletin rejimi cumhuriyettir maddesinin burada olma ihtimali yoktur. Çünkü Cumhuriyet 29 Ekim 1923'te ilan edilmiştir. Ayrıca ortam uygun olmadığı için devletin rejimi, devlet başkanı, devletin adı 23 Nisan 1920'de açılan mecliste belirlenmemiştir. Çünkü bu meclisteki milletvekillerini bir araya getiren duygu düşmanı yurttan atmaktır. Hele bir düşman atılsın, ondan sonra inkılaplar başlayacak. Birinci TBMM'de Güçler Birliği'nin bir ilk olarak benimsenmesinin temel nedeni nedir? Güçler Birliği'nin temel sebebi arkadaşlar hızlı karar almak ve alınan kararları uygulamaktır ki yasama, yürütme ve yargı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndedir. Yasama zaten doğal yetkisi. Hükümet üyeleri meclis tarafından seçildiği için yürütme hükümette, mecliste. İstiklal mahkemeleri yargıçları Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekillerinden seçildiği için yargı da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. O yüzden 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Güçler Birliği vardır. Bunun sebebi hızlı karar almak ve uygulamaktır deriz. B seçeneği doğrudur. Gediz yenilgisinden sonra Batı cephesinde düzenli orduyu kurmakla görevlendirilen asker ve komutan hangisidir diyor. Arkadaşlar 1920'nin sonlarına doğru Kasım ayında Gediz yenilgisi oldu. Yunanlara karşı Kuvayi Milliye Savaşı kaybetti. Bunun üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi Kuvayi Milliye'yi kaldırıp yerine düzenli orduyu kurmak kararını aldı ve düzenli orduyu kurarken de düzenli ordu komutasına İsmet İnönü'yü atadı. O zaman Batı cephesinde kurulan düzenli ordu komutanı İsmet İnönü olmuştur. İsmet Bey henüz paşa değil, rütbesi 1. İnönü'den sonra albayken general olacaktır. O yüzden İsmet İnönü'nün Batı cephesi komutanı olduğunu, Kazım Karabekir'in Doğu cephesi komutanı olduğunu isim olarak unutmuyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki savaşlardan hangisi sonucunda iki kol halinde kurulan Batı cephesi orduları birleşmiştir? Arkadaşlar Batı cephesi kurulurken Batı ve Güney diye kuruldu. Aslında Kuzey ve Güney diye kuruldu. Batı cephesinin komutanı İsmet İnönü'ydü. Güneydeki birliklerin komutası ise Refet Bele'ye bırakılmıştı. İkinci İnönü Savaşı'ndan sonra İtalyanlar Anadolu'dan çekilmeye başlayınca güneydeki birlikler batıya katıldı. Böylelikle İkinci İnönü Savaşı'ndan sonra Batı cephesi birleşmiş oldu. O zaman B seçeneği doğru. Anadolu'da düşmana karşı başarılı mücadeleler veren bazı Kuvayi Milliye şefleri düzenli ordunun kurulmasına karşı gelmiş ve isyanlar çıkarmıştır. Bu isyancılardan birisi olan Çerkez Ethem sorunu aşağıdaki olaylardan hangisiyle çözümlenmiştir? Arkadaşlar Çerkez Ethem, Ethem sorun diye geçer. Çerkez Ethem.
ve Demirci Mehmet Efe düzenli orduya katılmadılar. Bunlar Kuvayi Milliye şefleriydi. Faydalı işler yapıyordu ama düzenli ordu kurulunca karşı çıktılar. O yüzden isyan ettiler bunlar. Özellikle Çerkes Ethem isyanı önemlidir. Tam 1. İnönü Savaşı öncesinde isyan çıkardı Çerkez Ethem. Bunu fırsat bilen Yunanlar bizim ordumuza saldırdı. 1. İnönü Savaşı'nda Batı cephesindeki düzenli ordu galip gelince Çerkez Ethem ve birlikleri de Yunanlara sığındı. Böylelikle Çerkez Ethem olayı da ortadan kalkmış oldu. Yani B seçeneği doğru. Milli mücadele döneminde milli bir marş yazılması için başlatılan şiir yarışması aşağıdaki kurumlardan hangisi tarafından düzenlenmiştir? Arkadaşlar bir İstiklal Marşı'nın yazılması kararı Maarif Nazırlığı tarafından, diğer bir ifadeyle Milli Eğitim Bakanlığı tarafından kararlaştırılmıştır. Milli mücadele döneminde aşağıdaki devletlerden hangisi 1. İnönü Muharebesi'nden önce Ankara'da elçilik açmıştır? Arkadaşlar olaya şöyle bakalım. Gürcistan Ankara'da Milli Mücadele döneminde Ankara'da elçilik açan ilk devlettir. Ondan sonra Sovyet Rusya vardır. Ondan sonra Afganistan vardır. Gürcistan ve Sovyet Rusya İnönü Muharebesi'nden önce, Afganistan İnönü Muharebesi'nden sonra elçilik açmıştır. Bunun dışında diğer devletler İngiltere, Fransa, İtalya gibi devletler, ABD, bunların her birisi Lozan'dan, yani Türkiye'nin tam bağımsızlığı tanındıktan sonra açılacaktır. O yüzden ilk Müslüman devletin, elçilik açan ilk Müslüman devletin Afganistan olduğunu, ilk büyük devletin Sovyet Rusya olduğunu, ilk açan devletin Gürcistan olduğunu unutmamak lazım. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. O zaman Türkiye'nin elçilik açtığı ilk Müslüman devlet Afganistan'dır. Hatta oraya gönderilen ilk elçimiz de bu Medine müdafimiz vardı. Fahrettin Paşa, Fahrettin Türkkan'dır arkadaşlar. Türkiye'nin elçilik açtığı ilk devlet sorusu gelirse o da Sovyet Rusya'dır. Ve ilk elçimiz de Ali Fuat Cebesoy'dur. Moskova elçimiz. Hatta Ali Fuat Cebesoy'un Moskova Hatıralarım diye eseri de vardır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Önemli bir bilgidir bu, tamam mı? Milli mücadele dönemine ait bu sözler aşağıda verilenlerden eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır? Bu komple bir soru ama aslında tek bir soru haline de getirilebilir. Yani tek bir söz verip nerede söylemiştir bu sözü Atatürk ya da bu söz nerede söylenmiştir diye sorulabilir. Siz orada yalnız düşmanı değil milleti makustan diyendiniz. Mustafa Kemal arkadaşlar 2. İnönü Muharebesi'nden sonra İsmet İnönü'ye bir telgraf çekerek onu kutluyor ve bu sözü kuruyor. O zaman bu söz 2. İnönü'den sonra 2. İnönü'yü eledik.
Ki Mustafa İsmet'dir adı. Soyadı kanundan sonra İnönü soyadını alacaktır. Çünkü savaşların yapıldığı yer İnönü'dür. İnönü'nün soyadından dolayı İnönü savaşları denilmemiştir. İnönü savaşlarından dolayı soyadı İnönü olmuştur. Ya istiklal ya ölüm. Arkadaşlar bu Sivas Kongresi'nde söylenmiş bir sözdür. İlk defa bunu da bulduk. Ordular ilk hedefimiz Akdeniz'dir ileri. Arkadaşlar Mustafa Kemal Başkomutanlık Meydan Muharebesi'ni, yani Dumlupınar Meydan Muharebesi'ni kazanır. 30 Ağustos. 30 Ağustos 1922'de, 1 Eylül 1922'de bu sözü söyler. Ki Dumlupınar ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi büyük taarruz içerisindeki muharebelerdir. O zaman Başkomutanlığı da bulduk. Hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır, vatanın her karış toprağı. Vatandaş kanıyla sulanmadıkça terk edilemez. Bu ise Sakarya Meydan Muharebesi'nde söylenmiştir. Yani Subaylar Savaşı'nda söylenmiştir. O zaman Birinci İnönü Savaşı burada dışta kaldı. Tamam mı arkadaşlar? Birinci TBMM tarafından organize edilen Batı cephesinde muharebeler devam ederken toplanan kongre hangisidir? Arkadaşlar ilk defa o 1919'da o İzmir'in işgaliyle başlayan Batı cephesindeki mücadeleler Alaşehir ve Balıkesir kongreleri tarafından oluşturuldu. Yani orada bir direnişin başlaması, Batı cephesinde orduların yani Kuvayi Milliye'nin kurulması filan, güçlerin birleşmesi hep Alaşehir Balıkesir Kongresi'dir. Sivas Kongresi'nde Ali Fuat Cebesoy Batı Cephesi Kuvayi Milliye Komutanı'na atanmıştır. Temsiliyeti tarafından. Gediz yenilgisinden sonra bu Kuvayi Milliye dağıtılarak yerine düzenli ordu kurulmuştur Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından. Şimdi burada diyor ki Birinci TBMM tarafından organize edilen Batı cephesinde hangi savaş devam ederken bir kongre toplanmıştır? Arkadaşlar Eskişehir Kütahya, Batı muharebeler devam ederken hangi kongre toplanmıştır diyor. Eskişehir, bunu unutmuyorsunuz. Eskişehir, Kütahya muharebeleri devam ederken bu 10-24 Temmuz 1921'dir. Bu savaş devam ederken Milli Eğitim Bakanlığı tarafından Maarif Kongresi toplanır. Yani Eğitim Kongresi toplanır. Bu kongre Ankara'da toplanır. Mustafa Kemal katılır ve şöyle der: asıl zafer eğitimle kazanılacaktır. Yani Türk ordusu süngüsüyle kazandığı zaferi kalemiyle de kazanacaktır der. Ki ileride yapılacak eğitim alanındaki inkılapların haberini verir. O yüzden Maarif Kongresi'nin bu savaşlar devam ederken toplandığını unutmamak lazım. Tamam mı arkadaşlar? Tarihine 15 Temmuz 1921'dir. Ki burada bir bilgi daha vereyim size. Bizde kongreler dönemi Kars İslam Şurası ile başlar. Arkadaşlar Pozantı Kongresi ile sona erer. Pozantı Kongresi'ne Mustafa Kemal de katılmıştır.
Aşağıdakilerden hangisi milli mücadeledeki Anadolu'nun kahraman kadınlarından biri değildir? Arkadaşlar Gördesli Makbule, Kılavuz Hatice, Binbaşı Ayşe, Kara Fatma, Rahime Bacı, Halide Onbaşı, Onbaşı Halide ki Onbaşı Halide, Halide de adı vardır. Sakarya Savaşı'na katılmıştır. Bunlar Kurtuluş Savaşı'nın kahraman kadınlarıdır. Nene Hatun da bizim kahraman kadınlarımızdandır ama Kurtuluş Savaşı değil, 93 Harbi'dir. Hatırlayın, 93 Harbi'nde 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı'nda Erzurum'da Rus işgaline karşı Erzurum'daki Aziye tabyalarının kurulmasında etkili olan kahraman kadınımızdır. İstiklal Marşı yarışması Milli Eğitim Bakanlığı tarafından, ister Milli Eğitim Bakanlığı der, ister Maarif Nazırlığı der, Bakanlığı tarafından başlatılmış. Mehmet Akif'in Taceddin Dergahı'nda Türk ordusuna ithafen yazdığı şiir 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki dönemin Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi tarafından okunmuştur arkadaşlar. Bu Milli Marş olarak kabul edilmiştir. Şimdi İstiklal Marşı'nın Atatürk döneminde bestecileri isimlerden hangileridir diyor. Arkadaşlar İstiklal Marşı'nın ilk bestecisi Ali Rıfat Çağatay'dır. Son bestecisi Osman Zeki Üngör'dür. İkisi de Atatürk dönemidir. O yüzden cevap 1 ve 2 oldu. Adnan Saygun Türkiye'de opera ve konservatuarın kurucularındandır ki 1935 yılında İran Şahı Türkiye'yi ziyarete gelir. Bu İran Şahı'nın şerefine arkadaşlar Özsoy operası tertiplenir. İşte bu Özsoy operasını icra eden Adnan Saygun'dur. Osmanlı Mebusan Meclisi tarafından onaylanan Misak-ı Milli'de her devlet gibi bizim de tam bağımsızlığa ve serbestliğe ihtiyacımız vardır. Bu yaşamımızın ve geleceğimizin esasıdır. Bu nedenle siyasi, adli ve mali gelişimimizi önleyecek sınırlamalara karşıyız denilmiştir. Bu karar hangisini savunmaktadır? Arkadaşlar dikkat edin. Siyasi, adli ve mali. Siyasi gelişmemizi engelleyen şey onların yıllardan beri bizde yaptıkları kafalarına göre elçilik ve konsolosluk açmaktı. Adli kapitülasyon dediğimiz şey bizde mahkeme kurmaydı. Mali kapitülasyon, mali imtiyaz dediğimiz şey onların bizde gümrük indirimi almalarıydı. O yüzden ilk defa Misak-ı Milli kararlarında böyle bir madde yer almakla kapitülasyonlar reddedilmiş olur. O halde şöyle bir cümleyle karşılaşırsanız, siyasi, adli ve mali gelişimimizi önleyici sınırlamalar kaldırılacaktır gibi bir cümle rastlıyorsanız ki bu cümleye ilk defa Misak-ı Milli kararlarında rastlayacaksınız. 28 Ocak 1920 tarihli Aklınıza direkt kapitülasyonlar gelecektir. Bu arada Erzurum Kongresi'nde, Sivas Kongresi'nde, Amasya Genelgesi'nde kapitülasyonlarla ilgili herhangi bir madde yoktur. Orada sosyal ve siyasi dengemizi bozucu haklar verilemezler. Kime? Azınlıklara. İyi de kapitülasyon azınlıklara verilen hak değil, başka devletlere verilen haktır. Tamam mı arkadaşlar? Bunu arkadaşlar yanlış yorumluyorlar. Yani kapitülasyonlarla ilgili ilk defa red, milli mücadele yılları diyoruz tabii ki. Misak-ı Milli'de gelmiştir ama daha öncesine gittiğimizde Osmanlı ilk defa 1914'te Birinci Dünya Savaşı'na gireceği günlerde kapitülasyonları tek taraflı olarak kaldırdı. Fakat savaştan yenik çıkınca bunun bir anlamı kalmadı. Kapitülasyonların tamamen kaldırılması ise 1923, 24 Temmuz 1923 Lozan Antlaşması'nda gerçekleşecektir. Aşağıdakilerden hangisi 1. TBMM dönemine ait faaliyetlerden değildir? Arkadaşlar 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi 23 Nisan 1920'de açılır. 11 Ağustos 1923'e kadar devam eder. 11 Ağustos 1923 2. TBMM'nin açılma tarihidir. 1922 saltanatın kaldırılması o zaman bu dönem. İstiklal Marşı'nın kabulü 1921 bu dönem. Lozan görüşmelerinin başlaması 20 Kasım 1922 bu dönem. Lozan'ın onaylanması 23-26 Ağustos 1923 bu dönem değil. İkinci TBMM dönemi. Düzenli ordunun kurulması Kasım 1920. Kasım 1920'de düzenli ordu kuruldu. Ocak 1921'de bu düzenli ordu 1. İnönü Savaşı'nı yaptı. İlk savaşı da bu oldu. O zaman D seçeneği yanlış oldu arkadaşlar. Bu tarz soruya dikkat. Birinci TBMM dönemidir değildir diye soru sorulur. Mesela şöyle bir soru tarzı da vardır. Aşağıdaki yasalardan hangisini birinci TBMM çıkarmamıştır gibi soru sorulur. Bütün yasalar E, A, B, C, D, E şıklarının hepsi de birinci TBMM dönemidir ama bir yasayı TBMM çıkarmamıştır. O da Tekalifi Milliye Yasasıdır. Bu Tekalifi Milliye Yasası arkadaşlar Mustafa Kemal tarafından çıkarılmıştır. Birinci TBMM dönemidir ama Mustafa Kemal tarafından çıkarılmıştır. Bu tarz cümlelere dikkat edin. ÖSYM sever bunları. Aşağıdakilerden hangisi TBMM'nin ayaklanmalara karşı aldığı tedbirlerden değildir? Hıyanet-i Vatanı yasasını çıkardı. Arkadaşlar Ankara Müftüsü'nden fetva aldı. Bunlar net. Şimdi Hakim-i Milliye Gazetesi'ni çıkardı. Anadolu Ajansı'nı kurdu. Bunlar net değil. Neden? Çünkü bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasından önceki olaylar. Şu Hakimiyet Milliye ve Anadolu Ajansı. Birkaç ay fark var. Daha öncedir. Ancak şimdi soru çözme tarzı vardır burada. Mesela Sivas Kongresi diyor. Ya Sivas Kongresi isyanlara karşı yapılmış bir olay değil ki. Sivas Kongresi ile isyanlara karşı tedbirin alakası yok. Şimdi bunların her birisi birer tedbir.
Hıyanet-i Vataniye yasası isyancıları yakalayıp yargılamak için. Hakimiyeti Milliye, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çıkardığı yasaları mesela Hıyanet-i Vataniye'yi halka duyurmak için. Anadolu Ajansı bu yasayı halka duyurmak için. Ankara Müftüsü'nün fetvası asıl dinsiz onlardır, biz değiliz. Çünkü İstanbul hükümeti dinsizdir fetvası çıkardı. Mustafa Kemal, Kazım Karabekir, Rauf Orbay, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurucuları için. Buna karşıt fetva çıkarıldı. Bu fetvayı halka duyurmak gerekiyordu. Bunun için de işte Hakimiyeti Milli Anadolu Ajansı kuruldu. O yüzden A, C, D, E net. Ancak Hakimiyeti Milli ve Anadolu Ajansı TBMM'den birkaç ay önce. Buna çok takmayacaksınız. Niye? Çünkü Sivas Kongresi diye bir madde var burada. Hiç alakası yok. Tamam mıdır arkadaşlar? Ama şöyle olsaydı bütün 5 maddenin 5'i de arkadaşlar ayaklanmayla ilgili, tedbirle ilgili ama bir tanesi kronolojik olarak TBMM'nin açılmasından önce olsaydı o zaman farklı bir bakış açısı yapardık. Ermeni hükümetinin Sevr Antlaşması'nın geçersizliğini kabul ettiği antlaşma hangisidir? Arkadaşlar biz Doğu cephesinde Ermenilerle savaştık. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin resmen savaşı başlattığı ilk cephe Doğu cephesidir. Kimin? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni karıştırmayın. Normalde açılan ilk cephe, ilk savaş, ilk çatışmalar Hatay Dört Yol Güney. Sonra Batı, Ayvalık. Sonra Doğu. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin resmen savaşı başlattığı cephe Doğu cephesidir. Çünkü tek düzenli ordumuz orada. Ermeni'ye karşı savaşılır, galip gelinir ve 3 Aralık 1920'de Gümrü Antlaşması imzalanır ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin imzaladığı ilk antlaşmadır bu. Uluslararası alandaki ilk siyasal başarısı olur o zaman. Bu antlaşmayla Ermeniler doğudaki emellerinden vazgeçer. Peki Sevr Antlaşması'nın bir maddesi var. Ne der burada Sevr'de? Doğuda bir Ermenistan devleti kurulacak. Peki Gümrü ile Ermeniler bu haklarından vazgeçmiş olmazlar mı? Evet, o zaman Ermeni hükümetinin Sevr Antlaşması'nın geçersizliğini kabul ettiği antlaşma Gümrü Antlaşması'dır. Bu Ermeni değil de Sovyet Rusya sorusu olsaydı, Sovyet Rusya, o zaman cevap Moskova olacaktı. Çünkü Sovyet Rusya Moskova Antlaşması'nda şu kararı aldı Türkiye Büyük Millet Meclisi'yle. Ne diyor orada? İki hükümet arasında bir hükümetin tanımadığı antlaşmayı diğeri de tanımayacak diyor. O zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi bir antlaşmayı tanımıyorsa Sovyet Rusya da tanımayacak. Bizim reddettiğimiz bir antlaşma var. Ne o? Sevr Antlaşması. O yüzden Rusya, Sovyet Rusya Moskova Antlaşması ile Sevr'i tanımadığını Moskova Radyosu'nun dünyaya duyurmuştur diyebiliriz. Bu da olayın komik yönü olsun. Sevr Barış Antlaşması ile ilgili olarak hangisi yanlıştır? Osmanlı Devleti temsilcileri tarafından imzalanmıştır. Doğru. Arkadaşlar Hadi Paşa, Reşat Halis ve Rıza Tevfik. Rıza Tevfik. Bunlar tarafından imzalandı. Hadi Paşa, Reşat Halis, Rıza Tevfik tarafından imzalandı. Saltanat Şurası tarafından da onaylandı. Tamam mı? Ama işte orada Topçu Feriki Rıza Paşa Bunu onaylamadı. O Saltanat Şurası'ndaydı. Zaten Saltanat Şurası'nda olup da Sevr'i onaylamayan tek adam bu. A doğru. Yanlışı soruyor. Saltanat Şurası'nda görüşülmüş ve kabul edilmiş doğru. San Remo Konferansı'nda belirlenmiş doğru. Osmanlı heyeti Paris'e giderek antlaşma imzalamış doğru. Giden heyet bunlar. Osmanlı Mebusan Meclisi'nde görüşülmüş ve onaylanmış yanlış. Çünkü Osmanlı Mebusan Meclisi dağıtılmıştı arkadaşlar. Ne zaman? 16 Mart 1920'de. Yani bu tarihlerde Osmanlı Mebusan Meclisi yok. O yüzden Saltanat Şurası'nda görüşüldü. Tamam mı? Osmanlı Mebusan Meclisi tarafından onaylanmadığı için de Sevr Antlaşması hukuken geçersizdir deriz. Bu yorumu da unutmamak lazım. Burada bırakalım. <clears throat>